Türkiye'nin en özel, en güzelinde Kayseri Sukaypark'la Park'ta Şefik hocamın o enfes atlayışıyla altı yedi seansını açmış bulunuyoruz dostlar. Efendim hoş geldiniz. Hadi biz başlıyoruz. Sıkı tutunun. Son geliyor. Çılgın, çılgın, deli manyak Oğuzhan, deli olan. Evet, bugün bu seans Şefik hocam bize nasıl görsel sunacak? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet, rallisini yaptı. Güzeldi. Bir üç yüz altmış yaptı. Ve tekrardan tekrardan kesiyor. Büyük rampa her zamanki gibi kelebek gibi yere konup tekrar bir üç yüz altmış yapıp devam ediyor. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Süper. Tan Oğuzhan geliyor. Çılgın, bir o kadar tutkulu kesiyor büyük rampa için Oğuzhan. Oğuzhan bravo deli olan. Şefik hocam yine yeni yeniden o kesişle bu uçuş ve bu iniş. Bravo. Tan geliyor. Anlatmaya gerek yok. Sarıkamış'tan, Türkiye'nin özel güzel kayak merkezlerinden bir tanesi Sarıkamış'tan çıktı geldi. Sırf bu tutkuyu yaşamak için. Hadi deli olan. Oğuzhan, Oğuzhan yine yeni yeniden. Yeniden Oğuzhan. Bravo deli olan. Kaan.
Fotoğraf, fotoğraf al.
Haydi bakalım bir daha. Bravo. Hadi.
Hadi rampa.
Bravo.
Oho. Bırak.
<laughs> Ha, Kaan diyor ki Saadet gibi kayıyorsun diyor ama bence ben ben bravo. Ben Saadet gibi kayamıyorum reis. Saadet Saadet açtı kendini.
Hadi. Şefik Hoca geliyor, Şefik.
Hadi reis yine kelebek gibi. İşte o mesafe. Şefik hocam yırta yırta geliyor suyu.
Daha hızlı kes, daha hızlı.
Yine o mesafe göstereceğim size.
Ya.
Yapma ya. Hayal kırıklığına uğrattı bizi. Olsun. Bir kere de olsun.
Ya bırak.
<laughs>
<laughs> Gaza getireceğiz milleti.
Hadi hadi. Hadi bir taklanı görelim, taklanı. İşte bu. İşte. <laughs> Ya veriyoruz gazı, veriyoruz gazı. <laughs> Millet suda. <laughs> Hadi bakalım. Bu kez, bu kez yırta yırta. Mesafe arkasında gene biri var ama mesafe yok. İstediği mesafe performansıyla arkada arkada biri olduğu için dedi ama yani bilemedim, bilemedim. Sanki ab, abim biraz ee, korktu yani. <laughs>
Bunları paylaşma.
Aslında bunları paylaşacağım. Evet. Şu deli olan kim ya? O deli olanı bilemedim ben.
Şefik, Şefik hocam, Şefik hocam.
Hadi Şefik hocam. Güzel kes.
Yine yeni yeniden kelebek gibi mesafeyi göstermek istiyorum size. İşte mesafe bu. <laughs> Az kalsın Şefik hocayı bile gazla düşürüyorduk yani.
Düşürüyorduk üstüne.
Gazla düşürüyorduk. Düşün. Düşün. Yani Murat Anlı'nın maşallah dediği on dakika yaşamaz derler ama e, yani bu efsaneydi ama gerçeğe doğru dönüyor mu bilmiyorum.
Hadi Salih hadi seni bekliyorum. Kurudum ya. Ne yapayım? Hadi kurulur.
Bravo deli olan, ismini bilmiyorum ama güzel.
Bak yine aynı şeyi yaptım.
Evet, yine aynı şeyi yaptı. Şefik hocam yine yeni yeniden bıkmadan usanmadan çekiyor hareketini. Yatırıyor malı. Oo! Evet, burada bir eğili yapar mı? İşte bu. Yapma mı? Yapma mı deli olan? Bravo, bravo. Kesiyor, kesiyor. Uzaktan göstereceğim ne kadar mesafe atladığını. Anlatmaya gerek yok. Telefonun, ekranın ya da her neyle izliyorsanız onun bir köşesinden bir köşesine kadar, sağından soluna kadar bu mesafede. Oğuzhan, Oğuzhan geliyor. Haydi deli olan, kesmeye başladı. Şimdi, şimdi. Ay, ortalık kızışıyor. Yeniler geliyor. Yeni deliler, yeni manyaklar, yeni güvercin, yeni kelebekler geliyor. Başlar başlamaz minik rampalar. Ardına Şefik hocam, Şefik hocam kesiyor. Yine yeni yeniden her turda, her turda uçuyor, tekrar konuyor, uçuyor, tekrar konuyor. Oğuzhan, Oğuzhan'ın bir taklasını izler miyiz? Oğuzhan kesti, Oğuzhan rampanın üstünde yine takla yok. Evet, dedim ya, yenilerle ortalık kızıştı. Hadi bakalım, dik rampa, büyük rampa yapar mı? İkisinin ortasını tercih ediyor. Evet, Şefik hocam yılmadan, bıkmadan kelebekler gibi kez uçmuyor tabii. Binlerce kilometre gelip Sarıkamış'ın bağrından buraya su kayağı yapmaya gelen Kaan, Kaan. Hadi bakalım. Kaan dedi ki abi rampada takla atacağım dedi. Bir yok, iki yok, üç yok. Bu kez, bu kez efsaneydi deli olan. Bravo. Şefik hocam geliyor yine. Yine rahat durmuyor. Yine rahat. O Şefik hocam değilmiş. Deli olan hak ismini ee, ismini hatırlayamadım. Hakkını helal et. Sadece deli olan diyeceğim. Ve ardına Şefik hocam. Şefik hocam yine yeni yeniden. Bu kez, bu kez yine atlamıyor. Yine atlamıyor. Deli olan bu kez büyüğe gir, büyüğe. Ya ufak hesaplara girme ya. Ufak hesaplara girme. Bir dahaki sefere büyük yap, büyük.
Oğuzhan, Oğuzhan geliyor. Deli olan bu kez bir daha, bir daha, bir daha çözdü bu işi. Bravo Oğuzhan. Şefik hocam yine yeni yeniden geliyor. Karşıdan güneş öyle bir parlıyor ki gözünü alıyor. Rampayı bile göremiyor. Görmeden uçuyor. Görmeden konuyor yere. Anlatmaya gerek yok. Daha yeniden geliyor. Gaza getirmeyi deniyorum. Önümdeki büyük rampa için özel yoğun istek var. O rampaya öyle girilmez aslında. Ama o öyle giriyor. Çünkü ben diyor sağ ön sol ön kayıyorum. Bu pist ters diyor. Yani yeni gelenin yerim dar dediği gibi o da bir sürü bahane üretiyor. Aksiyon bitmiyor tabii. Yine Oğuzhan, yine Oğuzhan, yine rampa. İşte Oğuzhan. Evet, hadi Şefik hocam.
Bu kurtardı.
Haydi. Haydi Kaan. Anlatmaya gerek yok. İşte Kaan, işte rampa, işte iniş. Deli olan. Bravo. Oğuzhan. Oğuzhan topun başında. Oğuzhan. Oğuzhan çalım atıyor. Yatırıyor topu. Şut.
Abi hadi yavaşlat.
Olmadı. Hat yavaşladı. <laughs> Gömüldü. Güzeldi. O kadar hareketi.
Çok yavaşlat.
Evet olur. Olur böyle bakalar. Türk polisi yakalar. Bu kez rampaya sol ön kaymasına rağmen sağ ön benim hatırıma. Lan gene sol ön kayıyor. Sol ön kayma. Sağ ön, sağ ön. Niye sol ön gittik ya? Durdur. Bize o efsane atlayışını göstermiyor. Evet bu üçüncü tur, dördüncü, dördüncü, beşinci tur hatta. Bizi bundan mahrum edip sizi de mahrum ediyor. Bakalım bir dahaki sefere ne yapacak? Kaan da burada <laughs> hani Taha'nın tabiriyle manita gibi güneşleniyor. Yani. Kaymaya geldi diyor Kars'tan.
Geçtim abi, ne yapayım?
<laughs> Hadi bakalım. Kafa dalıp neredeyse çekemiyorduk. İşte bu mesafe rekor diyebilirim. Çekmekten bıkmadığım sporculardan biri Şefik hocam. O da evet evet düşük. O da atlamadan, göstermeden, gösteri yapmadan bırakmıyor. Evet deli olan, deli olan yine yeni yeniden Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan. Oğuzhan bakalım bu kez bize ne verecek? Boş geçmeyi deniyor. Tercih ediyor daha doğrusu. Bir kez daha, bir kez daha. Bravo. Evet, haydi Ferhat. Haydi Ferhat. Ferhat nereden çıktı? Ferhat nereden çıktı? Oğuzhan diyecektik. Bölüm.
Abimin bölümü oldu. üç yüz altmışlar. Gene üç yüz altmışlar. Rakamları alt üst etti. Kesemedi. Kesemedi. Sıkıntı yok. Haydi Oğuzhan. Var mı rampa? Daha doğrusu takla. Yeni bir şey sunacak mı bize? Evet, güzeldi. Bayağı mesafe e, yaptı. Evet. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Şefik hocamdan belki bir şov daha yapar ve kapatır mıyız dedik ama düz geçmeyi tercih ediyor. Bizde aksiyon bitmiyor. Kanalımızı beğenip abone olup sosyal medyalarda paylaşırsanız herkes bu spordan, bu aksiyondan, Murat Anlı'nın sunumundan herkes istifade eder. Ve son olarak deli olan bir kez daha taklayı deniyor ama her zaman her istediğiniz olmuyor. Peki bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun.
Çok ağır abi.
Hoşça kalın dostlar.